Evet, ahiret kılanlı ilgi çok fazla. Eşeklere karşı duyarlılığımızdan vatandaşlar da çok memnun. İşte bu. Bu bizim favori sözümüz. Abicim kolay gelsin. Pardon. Eşeklerin resimleri bunlar. Ölmüşler. Burada bir tane daha eşek. Bu herhalde cinayet aleti. Selamünaleyküm. Selam. Abi kim döktürüyor bu lokmayı? Abi bu lokmayı lanet bonnavalıyla Allah Allah'ın döktürüyor. Allah'ın Allah'ın döktürüyor. Kim için? Ahri kılan eşekler için mi? Aynen abiciğim. O domates kazası aynen. cinayet aleti mi abi? Evet abiciğim. Allah rahmet eylesin aynen, abi. Allah rahmet eylesin. Amin. İlgi çok fazla. Ablamız da e, buradaki duyarlılığımızdan dolayı bizi e, teşekkür etti. Ablacığım görüşlerinizi alalım. Evet, çok güzel bir olay. Yani bir hayvan için bu şekilde e, yapılması benim çok hoşuma gitti. Ahiret eşekleri yalnız değildir. Eşekleri evet yalnız değildir. Bu o programı yapan, yani, e, yapan kişilere çok teşekkür ediyoruz. Lanet Bornavalı ile onu yaptırıyor bunu. Öyle mi? Evet. Bu şekilde bütün hayvanlar için bekliyoruz. Teşekkürler ben sağ olun. teşekkür ederim. İşte bu